Siz efendim bir şey söylediniz. Uzun bacak... Buyurun.
Evet, uzun bacaklı kedilerin süper gücü nedir?
Ama tekerleme gibi çok hoş. Bir daha sizin ağzınıza.
Uzun, uzun...
Kamera ka, kamera görüyor mu sizi?
Efendim, uzun bacaklı kedilerin süper gücü nedir?
Uzun bacak bir söyleyin. Siz bunu bana söyleseniz böyle, ben size aşık olurum.
Cevap veren.
Ee,
Soru cevabı yok zaten, öyle soru soruyorum.
Nedir?
Ben de bilmiyorum.
uzun bacaklı kedilerin süper gücü nedir? Bak, bak siz söyleyin bir efendim.
Efendim bunu uzun bacaklı kedilerin süper gücü nedir?
Hiç size yakışmadı. Yani ben masadan kalkarım ama o söylediği zaman ben ona evlenme teklif ederim.
Ben daha mesela uzun bacaklı köpeklerin süper gücü nedir?
Nedir efendim? Uzun bacak, siz söyleyin.
E, cevabı vereyim.
Hayır hayır,
Uzun bacaklı kedilerin süper gücü nedir?
Süper güç.
size de çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hocam lütfen sizden bekliyoruz.
Yok, ben bana hiç gelmiyor. Konuşmam zaten kusurlu.
Nedir efendim?
Ben onu yazarım bir yerde.
Efendim, telepati.
Hı.
Telepati.
Evet, büyük bir hayal kırıklığı oluyor ama...
Evet.
<laughs>
Tele uzak, hani
Salvador Dali'nin resimlerine benziyor dedi.
Evet evet biraz öyle oldu.
etimolojik, küçük etimo, eti,
Ama güzel, çok güzel bir kompliman geldi bak.
Ne?
etimolojik şakalar. Evet hocam.
Duymadım.
Salvador Dali'nin resimlerine benziyor dedi.
Bundan sonra... Ay, çok teşekkür ederim.
Peki, siz kitabı karıştırıyor musunuz?
Bundan sonra bütün şakalarımı size yapacağım.
Okudunuz peki, okuyun.
Hepsini okumadım. Sadece dün o.
Tamam ama ama dün aldınız.
Evet. Evet.
Büyük bir sorumluluk, tekrar ta- takdir ediyorum. Peki,
Herkesi bu sosyal sorumluluğa davet ediyorum.
kesinlikle. Peki okuduğunuzda aklınızda kalan ya da
Bence de.
Ya şey çok hoşuma gitti. Çok akıcı, böyle ve gerçekten anlaması kolay. Çünkü bir sürü terim ve bir sürü isimle karşılaşıyorsunuz. Tatlı bir hikaye içinde anlatmasını çok sevdim hocanın.
çok fazla dipnot olabilecek ama
Çok çok teşekkür ederim.
Evet, yok.
dipnot olmadan, dipnot gibi sıkmadan yazının içine yerleştirilmiş çok fazla tarih ve isim var.
Aynen.
Fakat hoca onu çok rahat okutuyor gibi geliyor bana.
Evet,
Aynı.
Dipnot bana ne kadar sıkıntı veriyor, verdiğini bildiğim için okurken bir şeyin
gerçekten öyle.
Hmm, hmm.
Ha.
koparıyor beni metinden, onlara uğraşacağım diye ben burada bir dipnotu kitabın içine yaptım.
Hmm. Harika.
Bravo.
Şey çok güzel, ressamlarla ilgili mesela bilgiler geldiğinde hemen böyle açıp o resimlere bakıp onun üstünden hem okuyup hem de resme bak bakınca başka bir keyif daha
Şahane.
Sağ ol.
aldım. Çok teşekkür
Teşekkür ederim. Ben teşekkür
Bir de
ederim hakikaten.
ederim. Sağ olun.
bu zamanın, bu günlerin, bu ayların ee, işte memnuniyet verici bir şekilde örneğin bizim işte Yalın Alpay gibi dostlarımız, birçok kişinin, birçok edebiyat eleştirmeni genç, birçok resim eleştirmeni, bunlarla ilgili YouTube'da çok fazla yayıncı buluyoruz. Türkler bunlar ve çok izleniyorlar, çok merak ediliyorlar, bilgi veriyorlar.
Konularda bilgi veriyorlar değil mi? Evet, tabii.
Fakat e, mesela yapı bozum, yapı söküm, e, efendim işte çağdaş sanat, bütün bunlarla ilgili, fakat onlar konuşmaya başlıyor çoğu.
Hmm.
Ne dediğini pek anlamadan dinliyoruz. Hmm. Siz tamamen o noktayı e, hedeflemişsiniz. Hemen o noktaya dönüyorsunuz. O kavra- kavramı çok güzel açıklıyorsunuz ve geçiyorsunuz. Bu müthiş.
Fenomenoloji.
Bunun şu örneği, fenomenoloji var evet,
Fenomenoloji. Evet.
Gördüm onu.
kitapta.
Ha dedim, anladım sonunda ya.
Evet.
Hani.
Mimes,
Onu basitleştirip
E işte bu.
Mimesis için de
yapmak,
Bravo.
öyle. Aynen.
basitleştirmek yalnız çok zor bir iş. Üzerinde çok çalışılması
Çok zor.
Evet.
E, basitleştirme zaten.
gereken bir iş. Bir de Derrida'yı yapmayı siz biriniz deneyin lütfen.
Neyi?
Siz Derrida, Jacques Derrida'nın
Ha.
Evet.
basitleştirmeye çalışın bakalım ne oluyor.
Of.
Ha.
Bir de e, şu endişe var değil mi? Bir başka yazar dostunuz, bir akademisyen dönüp olmamış diyelim.
Bunlar olmamış diyecek. Ben bunu istiyorum. Çünkü bana birisi yanlış demesi beni de geliştirir.
İstiyor musun?
Bravo.
O bunu yazarsam neden yanlış olduğumu diye ayrı bir kitap, yanlışlar kitabı yaparım. Okuyucu da gelişir. Nerede yanlış yaptığını görür.
Başlık her şeye rağmen postmodern. Başlık. Sonra geldik buraya.
Bir şey sorabilir miyim hocam?
Tabii buyurun hocam.
bin dokuz yüz seksen dokuzcular nedir tam olarak?
Hı. Onlar postmodern değil mi?
Hı.
Yani şu anda cevap, cevap veremeyeceğim. Onları çok okudum. Şu anda toparlayamayacağım.
Evet evet yok, sizin kitabınızda değil.
Evet, bende de var ama kitabı yeniden okumadan geldim buraya.
Yok yok. Tamam tamam.
Bir de kavram...
Sizin, sizin için niye önemli? Pardon Okan Bey.
Ha özür dilerim.
E, doğduğum sene olduğu için.
Ha tamam, anladım.
Ben de George Orwell falan bir yere bağlayacaksın
Bak sen.
Yok
zannettim.
Ben de bir yere varacaktım.
ya. Burcum yengeç.
Ya hayır, ben de böyle bir karizmatik bir şey arıyorum ben de.
O, onlar, onlar,
Yok ya.
Yani.
onlar ayrı bir akım, ayrı bir akım. Baş, baş kaldırdılar yani.
Ben çünkü var, yani merak ettiğim çok şey var.
Baş kaldırdılar.
En son oraya bağlayayım, orayı sorayım dedim belki başta.
Şimdi herkes kitapları, herkes kitapları yüzüne kaldırsın. Ee, evet. Şimdi siz, herkes, sen de yüzüne kaldır.
Ben yine aynı yeri açtım da o yüzden.
Ay, evet.
Aynen.
Benim ne kadar kızardığım görünüyor mu?
Şimdi ee, bir de şunu çok seviyorum. Bu da bakarak konuşalım. Şunu çok seviyorum. Ee, en temel kavramlara geliyoruz. En tem- temel başlıklara geliyoruz. Durup dururken diyor ki sanat nedir? Diyor işte. Çok uzun yıllar boyunca, hatta modern dönemin sonuna kadar sanatın resim ve heykelle ifade edilmesinden sonra her şeyin sanat ve Joseph Beuys'un, doğru mu telaffuz e, tanımına göre herkesin sanatçı sayılabildiği bir döneme girilmesi nedeniyle sanatın ne olduğu tartışmasına da girilmesi gerekiyor.
Beuys, evet.
Mimesis döneminde gerçekliği kopya edilmiş gibi iyi temsil eden sanatçı iyi sanatçı kabul ediliyordu. Paris'te hmm. modern devrimi başlayınca mimesis reddedildi. Sanatçının gerçeğe istediği gibi biçim vermesi dönemi başladı. Gördüğünüz, gördüğümüz gibi bu devrim New York'a gelince önü açılan soyut resmin yolundan çok fazla yürünmüş, soyut dışa vurumculukla gerçeği çağrıştıran her formdan bağımsız hale getirilip gelinmişti. Modern sanat, dil de güzel abi, dil de güzel.
Güzel yazmış yani. Senin okumanla mı güzel geliyor?
Evet.
Bilmiyorum. Senin okumandan olabilir yani.
Ee, ben Eğer Storytel'i isterseniz size okuyabilirim. Storytel size başvurdu mu zaten?
Storytel nedir?
Storytel bir e,
Sesli,
Sesli kitap.
sesli kitap
sesli kitap.
Aplikasyon.
platformu, yararlı oluyor.
Ben kitapların sesli olmasına karşıyım.
Öz- Peki. E, kendi kitaplarınız hakkında karşı olmayın.
Peki, olur.
Daha çok insana ulaşsın.
E,
Yani ama ben ben okursam olmaz. Sizin okuman lazım.
e, ben okurum.
Okur musun?
Ben okurum, evet.
Harika. Çok onur duyarım.
Ben çok dinlerim.
Onur duyarım.
Ben ben hemen e, Storytel'e e, başvuracağım. Sizin kitaplarınız.
Onur duyacağım şeylerden bir tanesi olur hayatımda.
Ay ne güzel. Aa.
Canım efendim, ben onur duyarım kitabınızı seslendirmekten. Şu nedenle, şu nedenle bu bambaşka bir şey. Yani okuma eylemiyle dinleme eylemi arasında çok önemli bir fark var. Ee, okuma eylem. Dinlemek de eylem ama eylem olarak yetersiz.
Edilgen.
Yani e, mesela işten eve yürümekle işten eve taksiyle gitmek gibi bir fark var arada. Hmm. Bir eylem yaptığımız için okumakta çok iyi anlıyoruz, özümsüyoruz ve aklımızda kalıyor. Hmm. Dinlediğimiz zaman o kadar aklımızda kalmıyor. Yine de dinlerken başka bir eylem yapabildiğimiz için yine de daha fazla aklımızda kalıyor. İnsanı en aptallaştıran ve öğretmeyen şey efendim televizyon.
Multitasking değil midir?
Evet, YouTube,
Şimdi
on tane iş yapma.
evet ve YouTube videoları. Çünkü bir şeyi seyrettiğiniz zaman öğrenmiyorsunuz.
evet.
Orada hiç eylem yok. Orada tamamen pasifsiniz.
Hı hı.
İnsan pasifte öğrenemez. Hı hı. Dolayısıyla dinlemede şu yarar var efendim. Tek özür dilerim.
İstanbul.
Ee, şu yarar var. Ee, uzun bir yolculukta, uzun bir yolculukta
Evet, evet.
Çok iyi oldu.
telefonunu bağlıyor arabaya.
Evet.
Bilmiyorum.
Bak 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 çok iyi oluyor.
Ondan sonra bir yolculukta sizin kitabınızı bitiriyor. Ve aynı anda yola dikkat ettiği için, yani uyanık olduğu için
Tabii, bravo.
Evet, aynen.
sizi çok iyi anlıyor.
Hı hı.
Burada büyük yarar var dinleme açısından. Ee, yazarlar bu işten memnun.
Duygusal bağ kuruyor esasında.
Evet.
Bir de enteresan bir şekilde benim biraz
Onu da yapıyor.
Uzun yolda falan.
bir dikkat dağınıklığım oluşmuş olabilir. Belki televizyondan, belki işte genetik yatkınlık vesaire. Ama bir şey dinlediğim zaman, ya bir şey okurken ben bazen hani kavramlar üzerine heyecanlanıp araştırıp bakıyorum orada kıyaslama bu nedir vesaire diye dalıyorum. Yani hani şeyden kopuyorum, olaydan. Dinlerken yürüyüşlerimde dinliyorum mesela işte audiobook, sesli kitap sabahları bir buçuk saat böyle yürürken haftada dört beş gün bunu yapmaya çalışıyorum. Mecbur odaklanıyorsun. Durdurup bir şeyi araştırma değil.
Yok.
Yürüyorsun, dinliyorsun ve beynin bir şekilde alıyor. Ve bende şey alışkanlığı var. Sürekli üzerine konuşmaya devam ediyorum. Mesela durduruyorum, bir soru soruyorum kendime. O şekilde aktif tut- tutuyorum kendimi ama en azından benim konsantrasyonumun ve konudan kopmamamı sağlıyor sesli kitapta.